Onur Savaşçıları. Biz,öyle severdik ki yaşamı, çılgınıydık bir bakıma. Yere göğe sığmazdı yaşam düşlerimiz. Öyle severdik ki elden günden dışarı. Ve öyle sevdik biz yaşamı. Uğruna candan vazgeçecek kadar sevdik. Sevdalısıydık bir bakıma yaşamın ve toprağımıza özgüydü sevdamız. Tarihi kendinde başlatmış olan toprağımıza beşiklik etmiş olan Adem'e, Havva'ya. Tanrılar doğurup tanrılar gömmüş korkusuz ve analık ettiği yüzlerce kavmi memesinde beslemiş toprağımıza ve beşiğinde medeniyetler doğurmuş, medeniyetler büyütmüş toprağımıza özgüydü sevdamız. Şairin de dediği gibi, nazlı seher sabah uykularını korkunç atlılarıyla parçalarken hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, ne İskender, ne şah, ne sultan takmış olan toprağımıza. Bundandır vazgeçmedik biz yaşam hayallerimizin kavgasından. Vazgeçmedik. Dünyaya meydan okuduğumuz şarkılarımızın büyüsünde ve şiirlerimizin imkansızında. Yürüdük, sürmek için kırmızı çizgilerle şafağı ülkemizin gökyüzüne. Yürüdük, çizmek için ülkemizin yeryüzüne mutluluğun resmini. Sınırsız özlemler içinde koşuşturduk atlarımızı o büyük mutluluğa. Ne fırtınalar koparken bizim hayat dallarımızda ve içimizde ne kıyametler ah! Bundandır ki nasıl severdik biz zemherinin zifiri vakitlerinde baş kaldıran kardelen çiçeğindeki hüznü. Öylesine yaşadık ki biz her bir günü yüz yıl gibi ve Kerem gibi kül ola ola yanarken aynı yangınlarda, cehennem bile imdat dilerken bizden, esirgemedik gözümüzü daldan budaktan. Adil olmayan bir hayatın hakkaniyetsizliğine karşı hakikatin şarabını yudumlayarak öylesine yaşadık ki, güneşin düşüyle çıktığımız bu yolda Ferhat'ın dağları delen aşkıyla cehennemi cennete bağlayarak. Delisiydik biz hayatın baharının, yarınlarıydık bütün baharların. Ne çok severdik Fırat'ı, Fırat'ın koynunda kıpır kıpır ay ışığını. Doğan gününü kardeş bilirdik biz, akan suyunu yoldaş. Ve ne yaman sevmiştik biz dağları ve doğuşunu güneşinin. Ateşbaşı sofrasında taze ekmeğin buğusunu, kırmızı çayın sıcağını. Öyle sevmiştik ki yoldaşların yorgun ve sımsıcak gülüşlerini. Ah, o kısacık ömürlerine sonsuzluğu sığdıran hakikat yolcusu o onur savaşçılarını.
Oysa hak etmemiştik hiçbirimiz İnsanlıktan çıkmışların vahşetine böylesine kolay ve zamansız yakalanmayı. Lakin bihaberdi sevdalı yüreklerimiz kahpeliğin mahşeri tuzaklarından. Bundandır ki vurdular bizi İki gözün görmediği hain tuzaklarda. Vurdular bizi zemheri vakitlerin uçurum kıyılarında. Vurdular bizi haziran sıcakları kuytuluklarında. Boyun eğmedik biz düşmanın namertliğine, utanç bilmez kahpeliğine, direndik emsalsiz ve destansı, direndik yüreklerimizi birbirine katarak ve milyonlarca yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak. Yürüdük sonsuz bir inanç ve aşkla örülü bu yolu büyük bedellerle bin bir beladan, bin bir engelden geçerek. Sözümüz sözdü bizim. Korkmazdık düşmanın feriştahından, uçurum kayalıklarında yapayalnız ve ölümcül yaralı ve buza keserken ihanete soğuk bedenlerimiz, acıya bal çalardık biz, kan yutar, kızılcık şerbeti yerine sayardık. Biz bir halkın nice yengiler, nice yenilgiler ve nice acılarla dolu hikayelerinin çocuklarıyken kendi hikayemizi yazdık ve kendi hikayemizi yaşadık. Kim yazabilmiştir bizim hikayemizde yazdıklarımızı ve yaşadıklarımızı? Hangi ana kendi içinde yaşamıştır bizim hikayemizin analarının yaşadıklarını? Kim yaşayabilmiştir bizim analarımızın o gökyüzü kadar ufuksuz, o okyanus kadar engin yüreklerine sığdıramadıkları o büyük acılarını? Ah malamine! Her birinin içlerinde gökyüzünün yıldızları koparılan o analar, şahittir onların yüreklerinin göğünde kayan yıldızlara. Ülkemizin dağları, ovaları, ırmakları ve şahittir kavgamızın tarihi. Onlar kendi çocuklarının hikayesinde kendi paylarına düşeni yaşayan analar. Sürmüştük yüreklerimizi kavgaya, tek yürek ve yalansız, aşkın da, gadasın da, belasın da ve ellerimiz taş altındayken paramparça, başımızı tutardık altına yoldaşa atılan taşın. Ve sevdalısıydık biz yoldaşlığın, arkadaşlığın. Naylon sevgilere hiç tenezzül etmedik. Sığmadık delik deşik hesaplara. Vurmuşken kendimizi uğruna bir ömür koyduğumuz yüce hayallerimizin kavgasına, her toprağa düşenimizle canımızdan bir parça can kopardı.
Vursam militanlığı bize bir beden küçük gelirdi de. Lakin güç getiremezdik bazen aysız gecelerin ihanetine. Çünkü hayın iklimlerindeydik. Biz bu iklimin insanı değildik. Ve ne çok şey yaşadık biz, ne çok şeyler. Bizim başlatmadığımız, bizimle başlatılan bu savaşta ne çok acılar, ne çok ayrılıklar yaşadık ve ne çok şey yaşayamadık. Ne çok şeyler kendimizden yana. Biz halkın içinden geldik bu kavgaya. Nice yengilerden ve yenilgilerden geçerek ve öğrenerek her yenilmenin yeniden başlamak olduğunu. Biz hep halkın içinde olduk. Şimdi nereye bakarsanız bakın mutlaka bizden birisini görürsünüz ve bizden bir sıra neferini. Biz her yerdeyiz. Sağınızda, solunuzda. Nerede bir çiçeği sulayan, sokak hayvanlarına sahip çıkan ve yeşili, ormanı, toprağı ve kitap okumasını seven birini görürseniz, nerede sokak çocuklarının başını okşayan ve onlara yeni bir yaşamı bildik kelimelerle anlatan birilerini görürseniz, üzerini kazıdığınızda altından mutlaka bizden birisi çıkar karşınıza. Bizden geriye kalan bir sıra neferi. Bundandır ki biz kavgamızın ve kendi hayatımızın kazananı olduk hep. Çünkü bizim tanrılarımız vicdanlarımızdı.